Merhaba, ben Didem Şimşek. Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencisiyim. E, görüntü işleme dersi dahilinde e, Deep Learning e, On-Ramp'ın e, dördüncü bölümünden e, dersimize kaldığımız yerden devam ediyorum. E, şimdi buradan e, dördüncü kısım What is e, Transfer Learning'den devam ediyoruz.
Have you ever seen an interesting flower?
Şimdi burada bir video var. Bunun sesini kısıp ben anlatacağım. Şimdi bu uygulamamızda çiçeklerle ilgili bir çalışma yapacağız. Ee, bilgisayar ya da telefon kullanarak gördüğünüz çiçeğin hangi tür bir çiçek olduğunu tespit edeceğiz. Ee, yapay sinir ağları e, ne yapıyor? Ee, girişte bir çiçek resmi veriyoruz e, ve bunun hangi çeşit bir çiçek olduğunu çıkışta tespit etmeye çalışıyoruz. Ee, biz yeni başlayan çiçekleri ayırt edecek bir e, ağ tasarlamaktansa daha önce görüntü işlemede başarısını kanıtlamış olan derin ağ yapısını alıp onun son birkaç katmanını çıkarıp kendi amacımız için eğiterek kullanacağız. Mesela bin farklı katman içeren en sondaki tam bağlı katmanları ve sınıflandırma katmanlarını çıkarıp yerine beş farklı çiçeği tespit edebilecek beş çıkışlı bir katman tanımlayacağız. Ve bunu eğitip kullanacağız. Next ile devam ediyorum. Why use transfer learning? Bunu yapmamızın amacı nedir? Eğer biz daha önceden hazırlanmış, eğitilmiş bir ağı kullanırsak tek bir komutla çok rahat bir şekilde kullanırız. Fakat biz istediğimiz şeyleri ayrıştırmakta zorlanırız. Ee, burada. Ee, bu sadece GoogleNet'teki nesneleri ayrıştırır. Şimdi bunun e, diğer kısmına bakıyoruz. E, Transfer Learning ile bakın şu ortada gözüküyor. E, efor ve flexibility e, kullanılış e, demek. Daha az zahmetli. Zahmeti çok az. Sadece son birkaç katmanını değiştirerek istediğimiz amaca uygun bir ağ tasarlayabiliriz. Yani zahmeti az, başarısı yüksek bir e, tasarım şekli. Transfer Learning.
E, burada da bir video var.
To perform transfer learning, you'll need
Yine bunun sesini kısıp ben anlatıyorum. E, transfer öğrenmede neye ihtiyacımız var? E, ağ katmanı, Network Layers. E, buna ihtiyacımız var. E, training data yani eğitim datası, beş farklı içeriği. Şimdi burada ne yapıyor? beş farklı içeriği ayrıştırmak için onlarca imaj içinden e, tahmin e, ediyor training data. E, ve son olarak algorithm options, algoritma seçenekleri. E, burada da hangi teknikleri kullanacağız, hangi hızda eğitim yaptıracağız gibi değişik opsiyonlar belirlememiz gerekiyor. Ee, evet, burada yazıyor zaten. Batch size, max iteration, maksimum iterasyon sayısı ve learning rate. Ee, sonra transfer learning yapılırken eğitimde yeni imajlarımızı e, bu ağa göstererek bizim istediğimiz yeni çıktıları tespit edebilmesi için öğrenmesini sağlıyoruz burada. E, MATLAB Variable. E, MATLAB'da değişkenler e, layers, e, data, options olarak e, burada saklanıyor. E, Train Network komutu ile e, hem yeniden öğrenme datası, ağın katmanları ve seçenekleri vererek e, Train Network komutunu çalıştırıyoruz ve bize yeni bir ağı eğiterek veriyor. E, bu kısmı da geçiyorum next ile. Şimdi typical e, workflow for transfer learning. Tipik bir e, akış iş şeması. E, burada ağımız e, yeniden öğrenecek datalar ve e, bir de eğitim algoritma seçenekleri bulunuyor. E, burada bir eğitim yaptırıyoruz. İstediğimiz başarıya ulaştıysak bu çok iyi. Ulaşamadıysak training algorithm options'ları de değiştirip eğitime devam ediyoruz. Bakın burada şu kısmı training algorithm options değiştirerek eğitime devam ediyoruz. Bunu birçok defa yapıyoruz. Ne zaman ki istediğimiz başarıya ulaşırsak o zaman eğitimimizi bitiriyoruz. Devam ediyorum.
E, Labeling Training Image. E, bizim eğitimde kullanacağımız, e, burada da gördüğünüz üzere beş farklı e, imaj var, imaj dosyası var. Bunların her biri bir klasör içinde, e, bu beş farklı klasör de bir klasörün içerisinde. Bakın burada Daisy, e, Dandelion, Rose, Sunflowers, e, Tulips. Bunların hepsi e, Flowers klasörün içerisinde. Ee, biz bu şekilde iç içe organizasyon yaparsak MATLAB'da çok rahat bir şekilde bu resimleri e, kullanan bir image data store oluşturabiliriz. E, bu klasörün içinde işte az önce de söylediğim gibi papatya, e, kara hindiba, gül, ayçiçeği e, ve lale gibi çiçekler var. Biz bu klasörleri de etiket olarak kullan dediğimiz zaman Flowers klasörünün içindeki bütün resimleri kullanıyor. Klasörümüz burada. Evet, şimdi e, task bire geçtik. Burada ilk önce şu ilk bölümü bir run section ile çalıştırıyoruz. E, peki burada bize ne diyor? İlk satırda şu path to image e, kullanacağımız imajın adresini giriyor. Path yol demek zaten. E, ikinci satırda da ikinci kısımda e, şurada e, bir image data store oluşturmuş. E, alt klasörleri de kullan diyor. Bakın burada bunlar da gözüküyor zaten. Include subflowers. E, üçüncü satırda da e, flower names, e, çiçeklerin ismi olarak da burada ne diyor bizden? Label kullan diyor. Şimdi e, task birdeki şu kısımları alalım. Şimdi uygulamamıza geçiyoruz. E, ismini ne olarak kaydet demiş bize. Şuradan alalım bunu. E, Flower D C e, Image Data Store. Peki yolu ne olacak? E, Path to Image. Şunu alıyoruz. Folder kısmına Path to Image, e, include subflowers, bütün klasörler, alt klasörleri de al. E, nereden? Label source, folder names. Submit diyelim, bakalım yaptığımız işlem doğru mu? Evet. E, şimdi burada ne yaptık? Alt klasörlerin isimlerini de klasör ismi olarak kullan diyor. Bunları da etiket ismi olarak kullanarak Image Data Store oluşturduk ve ismini Flower D C olarak şurada da görüldüğü üzere e, kaydettik. Şimdi devam ediyoruz. İkinci task'ımıza geçtik.
Ee, burada da ne diyor? Flower D C'deki etiketleri al ve Flower Names olarak kaydet diyor. Flower Names olarak şuradan ismi alıyorum. Task ikiye geçiyoruz. Eşittir dedik. Flower this nokta labels. Submit diyelim bakalım. Evet, burada da görüldüğü gibi bakın bu sağ tarafta görülüyor. Ee, üç bin dört yüz beş tane, e, resim kategorisi varmış. Daisy ile başlıyor. Ee, bu bu şekilde. Evet, burada gördük. Devam ediyoruz. Further practice, e, burada bizden bir şey istemiyor. Next section ile, e, devam ediyoruz. Şimdi burada yine bir video çıktı karşımıza. E, bu videonun sesini kısıp, e, ben anlatacağım size.
During training, the network weights are adjusted so that the network learns to associate.
E, testing, training, testing. E, yani eğitim ve test. Elimizde üç bin dört yüz beş adet resim var. E, bunun bir kısmı eğitim için, bir kısmını da test için kullanacağız. E, bazı resimleri ezberlenerek aynı resim geldiğinde onun tespit edilmesini biz istemiyoruz. E, biz bir papatya resmindeki papatyalardaki ortak özelliklerin öğrenilip, e, bir papatya resmi görünce de onun anlaşılmasını istiyoruz. O yüzden elimizdeki bütün imajları iki parçaya bölüyoruz. Bir kısmını eğitim için, bir kısmını da test için kullanacağız, e, bunları. Şimdi, e, bu kısmı da devam ediyorum, geçiyorum. E, Task bire geldik. Şimdi Task birde ilk önce ne yapıyorduk? Burayı Run Section ile çalıştırıyorum ilk kısmı. Evet, şimdi, e, bu klasörün içindeki bütün klasörleri aldık ve klasör isimlerini de çiçeklerin çeşidi olarak aldık. Şurada, e, bizden, e, bilgiyi şimdi iki parçaya bölmemizi istiyor burada. E, şuradan ko-, kopyalayalım bakalım. Task bire. Yalnız isim olarak ne diyor? Flower Train ve Flower Test olarak kaydet diyor.
Bunları da buradan alalım. İkinci kısımda test olacak. Ee, ismi neydi peki? Şuradan da Flower D C'yi alalım. Şu kısmı. Ee, ve bize ne demiş? yüzde altmış oranında ayırın demiş. Şimdi buraya sıfır nokta altı diyoruz. Submit diyelim bakalım. Ee, burada bize ne diyor? Ee, bilgiyi yüzde altmış oranında böl diyor. Bilgiyi iki parçaya böldük. yüzde altmış train, yüzde kırk test için böldük. Ee, devam ediyorum. Şimdi ikinci kısma geldik. Önceki örnekte baştaki resmin yüzde altmışı train, yüzde kırkını test için ayırmıştık. Şimdi burada bunları rastgele yap diyor. Ee, şu kısmı tekrardan alıyorum. Şimdi bunu rastgele yapmak için de randomize kullanacağız. Burada da yazmış zaten. Şurayı alalım. Virgül deyip bunu koyuyoruz. Ee, burada ne demiş bize? yüzde seksen oranında demiş. Biz sıfır altı demiştik. Bunu sekiz yapıyoruz. Submit diyelim bakalım. Evet. Bunu rastgele yaptı. Yani sadece baştakilere değil, karışık aldı. Ee, unbalanced training data. Ee, burada şöyle bir problemle karşılaşabilirsin. Ee, sağlam, burada gördüğünüz gibi entegreler var. Sağlam ve bozuk entegreler. Sağlam entegre sayısı bir sürü var ama bozuk sayısı çok az. O zaman bozuk entegre resimlerini değişik şekilde çoğaltabilirsin diyor burada. Ee, veri, bu amacımız ne? Veriyi dengelemek için. Şimdi bakalım bunu e, nasıl yapacağız? E, task üçe geliyoruz. E, burada ne diyor bize? Sadece belli sayıdakini alıp kullan diyor. Bunun için direkt e, sayı yazacağız. Şimdi e, şurada kopyalamıştık. Şunu kullanayım yeniden. Şimdi biz buraya e, ondalıklı sayı yazmıştık. Buraya artık bir sayı yazacağız. Kaç istiyor bizden? beş yüz gir diyor. Yani ilk beş yüzünü alacak. Submit diyelim. Bakalım. Yani ilk beş yüzünü kullanacağız burada.
Ee, evet. Bu kısmı da doğru yaptık. Next diyoruz. Ee, further practice'te bir şey istemiyor. Next section diyoruz. Ee, burada yine karşımıza bir video çıkıyor. Ee, videonun sesini kısıp ben devam ediyorum.
When training a network, your training images may not be sufficiently varied.
Şimdi burada farklı çiçek resimleri var. Ee, biz bunları ayrıştırmaya çalışıyoruz. Ee, bunların her biri, e, mükemmel olmayabilir. Yani profesyonel bir fotoğrafçının çektiği gibi mükemmel olmayabilir. Kimisi yan dönmüş, kimisi soluk çıkmış, kimisi siyah beyaz, kimisinin bir kısmı yok, kırpılmış. Ee, farklı boyutlarda da olabilir. Biz elimizdeki imajları farklılaştırarak sayısını çoğaltabiliriz. Ee, bu, e, bunu, e, neyle yapıyoruz? Augmented Image Data Store tanımlayarak yapabiliriz. Bununla zaten imajları sabit boyutta, yani iki yüz yirmi dörde iki yüz yirmi dörde biz getirmiştik. E, Image Data Augment'ler ile imajları çevirebiliriz. E, aynadan zıttını alabiliriz. Büyütüp küçültebiliriz. E, bu ön işlem ile imaj sayımızı arttırabiliriz. Evet. Burada da bundan bahsetmiş zaten. Augment Image Data Store ile bunları bir şekilde halledebiliriz. Devam ediyorum. Next diyorum. E, şimdi burada karşımıza bir video daha çıktı.
When you look at the layers of a pre-trained network, you'll see that most of the layers
Şimdi tekrardan sesini kısıp devam ediyorum. E, elimizde transfer öğrenme yapabileceğimiz bir ağ var. Mesela GoogleNet. E, burada GoogleNet'in yüz kırk dört tane ağı var. Ee, biz bu ağdaki katmanlardan büyük bir kısmı imajlardaki özellikleri tespit ediyor. Ee, rengini, şeklini, dokusunu, büyüklüğü gibi. Ee, sonra bu özelliklere göre bir sınıflandırma yapıyor. Classification, e, bölümünde. Ve sonunda da output kısmında da tahmin ediyor. Ee, şimdi bize iki tip ağ var. Yukarıda gördüğünüz gibi Series Network ve aşağıdaki, e, D A G diye geçiyor. Direct Analytic Graph Network. Seri ağlar ve Direct Analytic Graph ağlar. E, son, bunda hem seri hem paralel var alttakinde. Seri ağda sadece katmanları bilmemiz yeterli. E, diğerinde katmanları bilmemiz yetmez. E, aynı zamanda bu bağlantıların nasıl olduğunu, e, bilmemiz gerekiyor. E, mesela burada, e, ne göstermiş? yüz kırk ikinci GoogleNet'in yüz kırk ikinci katmanında, e, bin tane tam bağlı, e, katman var.
Mesela yüz kırk üçte probe, soft mask. Ee, burada, e, genellikle, e, bu imajdaki özellikleri, e, tespit eden katmanlar zaten daha önceden eğitildiği için, e, bunlarda çok fazla değişiklik yapmamıza ihtiyaç yoktur. Evet, burada da bundan bahsetmiş zaten. Şimdi bu kısmı da bitirdik. Next diyorum.
You can explore pre-trained networks or create networks from scratch using deep net.
Yine bir videomuz var. Ee, MATLAB'da daha önce eğitilmiş ağlara ulaşmak, onları MATLAB'a aktarmak oldukça kolay. Uygulamalar içinde Deep Network Designer gördüğünüz gibi isimli bir uygulama var. Ee, burada kendi ağımızı yeni baştan tasarlayabileceğimiz gibi daha önceden tasarlanmış birçok derin öğrenme yapısına ulaşmamız mümkün. Burada listeden herhangi birine tıklayıp Open'la açıp indirip MATLAB'a aktarmak oldukça basittir. Ee, herhangi bir ağa tıklayınca o ağın yapısı karşımıza çıkar. Ee, şekilde de görüldüğü gibi. Ee, zoom in ve zoom out'la, e, bunları yakınlaştırıp uzaklaştırabiliriz. Yakınlaştırıp katmanların yapısına da bakabiliriz. Ee, şimdi burada en başta input, e, size kısmında iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi dört, üç kanallı bir imaj girdisi var. Yani red, green, blue, e, renkli bir imaj, e, girdisi var. E, burada değişiklikler yapabiliriz. Eski katmanı, e, silip yeni katman bağlayabiliriz. Evet, burada da videoda da zaten göstermiş. Eskiyi siliyor, yeni bir bağlantı oluşturuyor. Ee, analiz et diyerek, e, hata var mı diye MATLAB'a sorabiliriz. Bakın burada sıfır error, e, hiç hata olmadığını söylüyor. E, ve evet, data ve training olarak export, e, butonu ile de, e, bunu MATLAB'a aktarabiliriz. Şimdi devam ediyorum. Şimdi bu anlatılan videoda anlatılanları biz, e, uygulayacağız, e, tasklarımızla bunları.
Evet, sayfa yükleniyor diyor. Şimdi uygulama kısmına geçiyoruz. Evet, MATLAB Deep, Deep Network Designer kısmına açtı sayfasını. Ee, şimdi burada bize ne demiş Task birde? E, Google Net'ten bir kopya al diyor. Şimdi bunu Google Net'i open diyoruz. Evet, sayfamız şu an yükleniyor. Evet. E, zoom in ve zoom out'la da bakabilirsin diyor buna. E, biz bu kısmı devam ediyoruz submit'le. Evet, ikinci task'ımıza geçtik. E, burada bizden e, e, Full Connected Layer'a gitmemizi istiyor. Bakın şurada yazıyor. Şimdi buradan e, kontrol ile bunu yakınlaştırabiliriz. Bakın buradan daha da yakınlaştığımızda yazılar zaten gözükmeye başladı. Evet. Şimdi e, ne demiş? Yeni bir Full Connected Layer eklememizi istiyor. Mesela böyle tutup sürükleyip bırakabiliyoruz buraya. Şöyle tutup. Ee, ne diyor? Output size'ını da beş yap diyor. Output size onmuş. Bunu beş yapıyoruz. Mesela eskisinde kaçmış? Eskisinde bakın burada bin yazıyor. Şimdi biz yenisini bizim beş yapmamızı istedi. Yaptık. Şimdi gönderiyoruz. Bakalım. Evet. Task'ımız. Üçüncü task'a geçtik. Burada da ne diyor? Eski olan katman, yani fully connected loss üç classifier katmanını sil diyor. Şu katmanı siliyoruz. Onun yerine de bu yeni eklediğimizi bağlamamızı istiyor. Şimdi bağlantılarını da yapıyoruz bu şekilde.
Evet, bunu da yaptık. Submit'le gönder deyip e, kontrol ediyoruz. Yaptığımız işlem doğru mu? E, doğru dedim. Devam ediyoruz. Dördüncü task'ımızdayız. Şimdi biz de buradan ne istiyor? Output katmanı. Output en sondaki gördüğünüz gibi çıkış katmanı. Ee, şimdi output katmanımız en alttadır. Ona geliyoruz. Classification layer katmanı. Şuraya ekliyoruz. Eski output'umuzu siliyoruz. Ee, yerine bunu ekledik. Output'umuzu değiştirdik. Ee, şimdi bunu gönder diyoruz. İstediği şey evet doğru. Ee, bu kısmı da bu şekilde yaptık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, ekleme, çıkarma, özelliklerini değiştirme, bağlantı kurma bütün işlemleri e, buradan yapabiliyoruz. Şimdi Further Practice kısmına geldik. Ee, buradan e, önce analiz et diyor. Bu yaptıklarının bir analiz et diyor. Şimdi Analyze'a basıyoruz. Bakalım hatamız var mı? Bize bunu gösterecek. Sayfamız açılıyor. Evet, burada da gördüğünüz gibi sıfır hata diyor. Yani bir hatamız yok. Ee, şimdi de bunu e, export etmemizi istiyor. Ee, export'a basıyoruz. Ee, export ederek de e, bu ağ yapısının katmanlarının bağlantılarını e, L graph alt tire bir şeklinde e, workspace'e aktarmış bulunuyoruz. Evet, burada da bir sorun yok. Ee, dördüncü kısmın e, next section ile diğer tarafına geçmeden e, videomu burada bitiriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.